Avusturya'ya iki gol attı, Merih'in bozkurtlu sevinci rahatsızlığa neden oldu. Fransa, Avusturya, Almanya bozkurtu aşırı sağcı işaret olarak görüyor. Aşırı sağın yükseldiği, ırkçılıktan bahseden ülkelere bakın. Almanya ve Avusturya faşist ve ırkçı olarak linç kampanyası başlattı. U E F A'da soruşturma açtı. Geçmişe gidelim. Bilmiyorlarsa öğretelim. Bozkurt işaretinin Türkler için tarihsel dayanağı var. Göktürklerden bu yana birçok Türk topluluğunun bayrağı ve armasında kurt sembolü vardı. Gücü, cesareti, özgürlüğü, sadakati simgeler. Yani bütün Türk topluluklar için kutsal ve kadimdir. Bu nedenledir ki Cumhuriyet'in ilk banknotlarında kurt sembolü kullanılmıştır. Gelelim U E F A'ya. UEFA asker selamı için de Türk milli takımına soruşturma başlatmıştı. Aynı UEFA Sırp futbolcu Tadiç'in soykırımcı Sırp çetelerine ait Çetnik selamını görmezden geldi. Dışarıdakileri anladık diyelim. İçerideki eleştirenlere ne demeli bilinmez. Ancak şu biline, Bozkurt Türk'ü Türkçülüğü temsil eder. Ne toplumsal ne dünya barışını zedeler. Siz desenize biz Türk'ün varlığından rahatsızız diye. Olsun. Yeri gelir asker selamı, yeri gelir bozkurtla veririz cevabımızı.